Geçenlerde okulda kötü bir olay yaşandı. Müdür yardımcıları perişan oldular. Oradan oraya koşuşturdular. Bizim ifademiz alındı. Sıra bana da geldi. Tuğçe ve Sinem'in ilişkilerinin nasıl olduğunu sordular. Ben de anlattım. Tuğçe'nin Sinem'e sinir olduğunu söyledim. Hatta bir seferinde benim erkek arkadaşımdan uzak dur diye sınıfta bağırmıştım. Sinem de çok güzel bir kız. Tuğçe'yi kıskanmakta haklı. Ama Tuğçe'nin bu kadarını yapacağını da tahmin etmiyordum. Yani Sinem'i bıçaklayacağını asla aklım almıyor. Gerçi Tuğçe çok agresif bir kız. Tepkileri çoğu zaman aşırı boyuttadır. Sınıftaki erkekleri bile dövdüğü olmuştur.
Şiddete başvurma davranışı cinsiyete göre farklılaşır mı?
Erkek çocuklarda fiziksel şiddeti daha baskın olarak görürken akranlara yönelik, kız çocuklar akranlarına yönelik daha çok duygusal baskı ve şiddet kullanıyorlar. Son yıllarda kızların da kendi aralarında akranlarına yönelik güç gösterisinde bulunmak için şiddeti kullandığını, fiziksel şiddet kullandığını görmekle beraber daha yaygın şekilde fiziksel şiddeti erkekler kullanıyor.
Tuğçe benimle bir şey konuşmak istediğini söyledi. Okulun arka sokağındaki kafede buluşalım dedi. Sınıfta beni sürekli iğneliyor ve aşağılıyordu. Ben de bunları konuşmak istediğim için gittim. Tuğçe benimle çok sinirli bir şekilde konuşmaya başladı. Bütün sözlerimi yanlış algılıyordu. Bağırarak sürekli sözümü kesiyordu. Ben de onunla anlaşamayacağımızı anlayıp senin hakaretlerini dinleyecek değilim diyerek kalktım. Çantamı almak üzere eğilmişken elinde o an fark ettiğim bıçağı bana sapladı. O an acıdan çok dehşetle Tuğçe'nin gözlerine bakıyordum. Bunu nasıl yapabildi diye.
Öfke şiddete dönüştüğünde insan yaşamı tehlikeye düşer.
Yaşanan olayın ceza hukuku ve disiplin hukuku boyutlarını bir bütün olarak değerlendirdiğimizde ceza hukuku anlamında olayın okul içinde veya dışında yaşanmasının herhangi bir önemi yoktur. Okul içinde veya dışında suç teşkil eden eylem aynı hukuki yaptırıma tabi olacaktır.
Okul içerisinde disiplin hukuku yönünden değerlendirdiğimizde okul yönetiminin, disiplin kurulunun bu çerçevede disiplin cezasının üst veya alt kategorisini belirleme konusunda bir inisiyatifi olmasına rağmen ceza hukuku anlamında böyle bir inisiyatifi yoktur. Özellikle suç teşkil eden eylemin okul dışında gerçekleştiğini haber aldıklarında veya okul içerisinde böyle bir olaya tanık olduklarında olayı derhal adli kolluk birimlerine bildirmekle görevlidirler. Okul eğer disiplin cezası verirken yapacağı incelemede çeşitli kriterlere göre cezanın niteliğini değiştirebilir. Öncelikle belirtmek gerekir ki çocuğun genel tutumunu dikkate alınarak, örneğin davranışlarının iyi olması, okuldaki başarısı ve daha önce ceza almamış olması gibi kriterlerden hareketle ve okulun rehberlik servisinin de görüşü dikkate alınarak yönetmelikte öngörülen cezanın bir alt kademesindeki ceza öğrenciye verilebilir. Yaşanan olayda olduğu gibi okul içinde veya dışında silahla yaralama olayına karışan çocuğa verilmesi gereken örgün eğitimden çıkarılma cezası yerine tasdikname ile okuldan uzaklaştırma cezası verilebilir. Bu çerçevede öğrenci bir başka okulda eğitimine devam edebilir. Örgün eğitimden çıkarılırsa eğer çocuk, üst kategorideki ceza normal ceza verilirse akşam liseleri hariç devam zorunluluğu olan herhangi bir okula kayıt yaptıramama durumuyla karşı karşıya kalacaktır. Disiplin hukuku boyutuna geldiğimizde ise disiplin cezası öğrencinin dosyasına işlenecektir. Ancak bununla birlikte özellikle öğrencinin genel durumu dikkate alınarak öğrencinin davranışlarının olumlu olması dikkate alınarak okulun kendi içerisindeki yapacağı bir değerlendirme sonucunda okul öğrenci ödül ve disiplin kurulunun kendi içerisinde yapacağı ön değerlendirme ve öğretmenler kurulu kararı üzerine öğrencinin mezun olacağı eğitim öğretim yılının ikinci dönemi tamamlanmadan öğrencinin dosyasından bu kayıt silinebilir ve bu durumda yazılı olarak velisine bildirilir. Daha sonra herhangi bir ilgili kurum okuldan öğrencinin disiplin durumunu sorduğunda ilgili kuruma, yetkili ve ilgili kuruma öğrencinin disiplin suçu olmadığı bildirilecektir.
Ergenlik çağındaki çocukların cinayete kadar giden suç işlemeleri son yıllarda çok fazla görülmeye başladı. Tabii bunun örnekleri toplumdaki, medyadaki bu konuların çok fazla ortaya dökülmesiyle başladı. Oysa çocuklar öldürmeyi, yaralamayı bilmemeliler, öğrenmemeliler ve model almamalılar. Ama ergenlik çağının Problemleri arasında bu olay çok var. Kıskançlık krizi model aldığı, ben ondan intikam alacağım, o benim sevdiğimi elimden alamaz gibi sevgiliyi mal olarak görmenin Türk toplumunda son yıllardaki yaygınlaşmasını temel alan bir sorun. Tabii ki bu sorunun açıklamasını psikologlar ve sosyologlar yapacak. Ben hukuki boyutuyla ve bu çocuklara hukuken nasıl yardım edebileceğimiz açısından konuyu irdelemek istiyorum. Burada ciddi bir yaralama var. Kasıt var mı yok mu olayın şekline göre değişiyor ama ani bir hareket olduğu için bir kasıt yok. Bir psikolojik olarak bir bunalıma girme sonucu yapılmış bir yaralama işlemi var. Bu çocuğun cezasını oldukça düşürür. Ama amaç bu çocukları cezalandırmak değil. Bu çocuğu diyelim ki yaralamadan ceza verdik. 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl yaranın ağırlığına göre yine bu sorunu çözmeyecektir.
Hukuki açıdan yaptığımız değerlendirmelerde belirtmemiz gereken önemli bir yerde suça sürüklenen çocukların özellikle hukuk kavramıyla ve yasaların kendilerine ne tür yaptırımlar uygulayabileceği konusunda daha erken yaşta tanışmalarının kendileri açısından bir avantaj sağlayacağıdır. Eğer çocuklar hukuk kavramıyla erken yaşta tanışırlar, özellikle suç teşkil eden eylemler içerisinde olduklarında bunların hukuki ve fiili sonuçları hakkında bilinçlendirilir ise, ileride herhangi bir şekilde yasanın sert yüzüyle karşılaşmadan nasıl hareket etmeleri gerektiğinin bilincinde olacaklardır.
Şimdi konuşurken böyle bir şeyi nasıl yaptığıma inanamıyorum. Ama o gün kafeye giderken çok sinirliydim. Hani derler ya, insanın gözü dönüyor. Aynen öyle. Aslında biliyorum, benim duygularımı ve tepkilerimi kontrol etmeyi öğrenmem gerekiyor. Çünkü öfkelendiğimde kendime hakim olamıyorum.
Şiddet uygulayan zorbanın da yardıma ihtiyacı vardır.
Bu kişilerin şiddet uyguladıktan sonraki dönemde zaman zaman pişman olduklarını görebiliyoruz. Bunun olmaması için neler yapılabilir? Bunun olmaması için aslında psikolojik destek alınabilir. Bu çocuklar illaki kötü çocuklar demek değildir. Bu çocukları kazanmak için neler gerekiyorsa onları yapmamız lazım. Kolaylıkla işte cezaevlerine göndermek yerine onların rehabilitasyonu hem o çocuğun kurtarılması hem de çevrenin daha güvenli hale getirilmesi açısından çok önemlidir.
Burada anlatılan olayda iki çocuğun birbirine yönelttiği şiddet içeren bir olay var. Bir çocuğun diğerini yaralaması gibi, bu kadar ciddi bıçaklama gibi bir olay hastaneye başvurduğunda çocuğun tıbbi ve gerekiyorsa cerrahi tedavisine ek olarak yapılması gereken Diğer şey adli rapor tutarak hastane polisi aracılığıyla savcılığa bildirmek, yani adli makamlara durumu rapor etmek olmalı. Böyle bir durumda hem olayın adli boyutu devreye girmiş oluyor, hem de bundan daha önemlisi daha sonrası için her iki çocuğun da psikolojik olarak desteklenmeleri, bunu yapan çocuğun neden böyle bir eyleme kalkıştığı, psikolojik olarak altta yatan sorunların olup olmadığı değerlendirilerek gerekirse tedaviye alınması, mağdur olan çocuğun da olayın yaşattığı korku ve diğer psikolojik sorunlarını düzeltebilmek, onu tedavi edebilmek için uzunca bir süreli psikolojik tedavi alması gerekebilir. Öncelikle bunların sağlanması gerekir. Çocuk çocuğa değil, bazen çocuğa yönelik şiddet ailesi tarafından çocuğa uygulanmış olabiliyor. Fiziksel istismar olarak isimlendirdiğimiz bu tip durumlarda ise adli rapor tutmaya ve çocuğun tıbbi ve psikolojik tedavisini yapmaya ek olarak çocuğu korumaya da çalışmak gerekiyor. Çocuğu korumak devletin görevi böyle bir durumda. Ailesi eğer korumuyor ve şiddete maruz bırakıyorsa çocuğu, böyle bir durumda biz hastanelerde multidisipliner ekiplerin çalışmasını öneriyoruz. Bizim hastanemizde ve bazı büyük üniversite hastanelerinde bulunan pediatrist, adli tıp uzmanı, çocuk psikiyatristi, sosyal hizmet uzmanı, psikolog gibi elemanlardan oluşan çocuk koruma merkezleri çocukları takibe alıyor. Ek olarak da çocuğun eğer ailesinden uzaklaştırılması ve korunması gerekiyorsa mutlaka durumu Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'na da bildirmek ve onlarla işbirliği içinde çocuğun en üstün yararı nasıl olacaksa o çocuğu o şekilde koruma altına almak gerekiyor.
O günden beri doğru dürüst bir uyku uyuyamadım. Geceleri bağırarak uyanıyorum. Sokağa çıkmaya bile korkuyorum. Hatta okulda bile kendimi güvende hissetmiyorum.
Şiddete maruz kalan kişi kaygılıdır. Psikolojik desteğe ihtiyaç duyar.
Zorbalıkla baş edebilmemiz için tüm tarafların birlikte bilinçlenmesi, farkında olması olayın ve eğitimden geçmesi gerekir. Örneğin anne babalar çocuklarının davranışlarını çok yakından izlemeliler. Eğer çocukları okuldan eve üstleri başları kirlenmiş, yırtılmış geliyorlarsa, açlıktan ölmek üzere geliyorlarsa, öğlen yemeğini yiyememişse, harçlığı cebinden alınmışsa bir zorba tarafından, uykuları bozulmuşsa, kabuslar görüyorsa, bunlar okulda bir zorbalığın olabileceğinin ipuçları olabilir. Bu nedenle anne babalar mutlaka çocuklarının davranışlarını gözlemeli. Okullar anne babalara da eğitim sunmalılar bu konuda.
Zorbalık davranışlarıyla baş edebilmeleri için, çocuklarına doğru yaklaşabilmeleri için. Okulda öğretmenler ve yöneticiler de bu konuda eğitim almalılar ve öğrencilere de mutlaka rehberlik saatlerinde zorbalıkla ilgili eğitimler verilmelidir. Bunlar ne olabilir? Sağlıklı iletişim kurma becerileri, güçlerini doğru kullanmaları, çatışma çözme becerisi kazanmaları, sosyal beceri kazanmaları çok önemlidir. Aslında zorbaların da önemli bir yardıma ihtiyacı vardır. Zorbalar güçlerini yanlış kullanmayı öğrenmiş ve zorbalıkla bazı sorunları çözebileceklerini öğrenmiş öğrencilerdir. O nedenle bu öğrencilere yardım edilmesi gerekir. Kurban konumundaki olan öğrencilerde şiddeti öğrenmemiş, şiddete başvurmadan iletişim kurma becerilerine sahip olan öğrencilerdir. Onlara da güçlendirme eğitimi, atılganlık eğitimi verilebilir ve böylece zorbalıkla baş edebilmeleri konusunda daha güçlü hissetmeleri sağlanabilir kendilerini. Yani görüyoruz ki toparlayacak olursak, zorbalıkla ve şiddete yönelik davranışlarla baş edebilmek için çok erken yaşlarda eğitime başlamamız gerekiyor. Aynı şekilde eğitim programlarının içine gizli bir biçimde şiddetle baş edebilme yollarını programlar içerisine yedirmemiz ve koymamız gerekiyor. Tüm alanlar, sosyal bilgiler derslerinde, dil derslerinde, Türkçe derslerinde zorbalık kavramını çeşitli konular çerçevesinde tartışıp incelemek öğrencileri çok erken yaşta bu konuda bilinçlendirecektir. Şiddetle baş edebilmemiz için bu eğitimleri çok erken yaşlarda ama programlı bir biçimde ve belli stratejileri uygulayarak vermemiz gerekiyor ki çağın sorunuyla baş edebilelim.
Şiddete uğruyor ya da tanık oluyorsanız 183'ü arayın.